Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere yeni bir tarifle geldim. Tarifimiz gene evimizdeki malzemelerle olacak. Her zaman yaptığımız gibi, dediğim gibi çok pahalı şeyler kullanmaya gerek yok. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru şeyleri kullandığımız zaman etkilerini gene 15-20 günde görmeye başlıyorsunuz. Evet, vereceğim bu kürü de 15 gün kullanıyorsunuz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Ben anlatırken yeşil çayımı demleyeceğim. Evet, yeşil çayım var gördüğünüz gibi. Şöyle bir bardak sıcak suyumu ekledim. İçerisine yeşil çayımı alacağım. Eğer siz toz olarak kullanacaksanız yeşil çayı bir yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanacaksanız bir tane yeterli. Şimdi bu demlenirken içerisine hemen tarçın atıyoruz. Çünkü sıcakken tarçın ikisi birlikte etkileşime geçsin ki tarçın da biraz tadını bıraksın. Tarçın da burada bize tatlı krizlerimizi dengeliyor. Açlık krizlerimizi dengeliyor. Kan şekerimizi düzenliyor. Böyle bir çay kaşığının ucu kadar, çok fazla değil. Evet, tarçınımızı ekledik. Şimdi bunun üzerini kapatacağım. Bir 5-6 dakika demlenmeye bırakacağım. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, şimdi demlendi. Kapağımı açacağım. Bakalım. Görüyorsunuz tarçın iyice karışmış. Şimdi biraz keçi boynuzu özünden ekleyeceğim. Burada bal kullanabilirsiniz. İsterseniz hiçbirini de kullanmayabilirsiniz. Biraz daha tadını dengelemek amaçlı. Ben bir kaşığın ucu kadar keçi boynuzu koyacağım. Şöyle ölçmeden azıcık damlatayım. Tamamdır. Evet, bunu şimdi karıştıralım. Limonumuzu da sıkalım. Yarım limon sıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iyice sıkalım. Şöyle iyice karışsın. Evet, gelelim bunu nasıl kullanmanız gerektiğine. Bunu gün içerisinde 3 defa içiyorsunuz. Yemeklerden yarım saat önce. Sabah, öğlen ve akşam olmak üzere 3 defa kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve 15 gün boyunca devam ediyorsunuz. 15 günün sonunda ara verip bir 10 gün ara verip sonra tekrar yapabilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım buraya kadardı. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmadan gene yapmayın. Yani içerisinde zararlı bir şey yok aslında, yeşil çay, ama hani bazılarınızın tansiyon problemi olabilir. O yüzden söylüyorum. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup zilinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.